Bugün biraz içtim, affedersin anne. Söyle ne yapsaydım sarmışken dört tarafımı. Etimi kemirmek.
Merhaba kimse bir eee, komut blokları videosuyla karşınızdayım gençler. Bugün bu yanımda kimse yok. Tek başımayım bugün. Evet, bugün sizlere ne göstereceğim? Gördüğünüz gibi burada bir e, YouTuber odası var gençler. Yani bildiğiniz YouTuber odası. Silver Play butonundan hani e, kamerasından işte e, mikrofonuna falan her şeyine kadar bir bilgisayar odası var sizde. YouTuber odası yani. Ee, benim ilk gördüğümde çok hoşuma gitti. Hani gördüğünüz gibi bu sandalye zaten mükemmel yani. Çok güzel olmuş yani. Bildiğiniz bir gamer sandalyesi sanki. Şu an oturuyorsunuz abi. Buna oturuluyordu da ben şu an oturamıyorum nedense. Büyük ihtimal içeride olduğumuz için dışarıda bir deneriz onu. Neyse hemen bir e, time e, set day çekelim abi. Neyse burada bir tane monitör var ve mouse var abi. Mouse en gerçekçi olanlarından gördüğünüz üzere. Ve burada speaker var, yani e, hoparlör var böyle yani. Güzel. Burada da bir tane silver play butonu var. Bu benim en çok hoşuma giden e, şeylerden birisi gençler. Çok güzel olmuş. E, bayağı iyi olmuş yani. Fakat bu olayın en kötü şeyi bu tarafa doğru koyabiliyorsunuz. Yani e, burası kuzey mi oluyor abi? E, şu an nerede yazıyor emin değilim ama herhalde kuzey oluyor burası. Bu tarafa doğru koyabiliyorsunuz. Yani arkaya doğru hiçbir şey koyamıyorsunuz. Koyuluyor ama ters duruyor yani. O şekilde. Şimdi bunları e, nasıl yapacağız? Yine aynı şekilde yumurtalarla bunlar e, şey yapabiliyorsunuz gençler, spamlayabiliyorsunuz. Onu da şurada ben bir alan hazırladım abi. Hemen şu yumurtalarımızı atalım. E, şöyle. Evet. Burada gençler e, bilgisayar yapımı var. dört cam, iki red, e, redstone meşalesi, bir tane redstone blok. Mesela e, cam alalım abi. Cam. iki redstone şeyi, bir tane redstone. He, tamam. Evet, şimdi dört tane cam atıyoruz abi. Ee, evet. Toggle don't fall abi. Tam da şeye denk geldi ya. Tamamdır. Şöyle bunları atıyoruz. Bunu da attık mı bize bir tane e, computer veriyor. Yani bilgisayar veriyor. Bu şekilde e, çok basit bir olay. Bunu bu şekilde koyabiliyoruz. Yalnız az önce de demiştim. E, bunu bu şekilde koyarsak bu şekilde oluyor. Yani e, bu tarafa doğru, kuzeye doğru e, spawn oluyor bunlar. Öyle bir sorunu var bu olayın. Ama olsun, e, bence e, yine çok güzel olmuş. Bu e, çok kale alınmayacak özel şeylerden biri, sorunlardan biri. Şimdi e, fareyi nasıl yapıyoruz? İki buton ve iki, ta iki tane redstone diyor. İki tane buton, e, iki tane de e, redstone nerede? Evet, burada. E, evet, gördüğünüz gibi burada da mouse var. Şunu da bu şekilde kıralım. E, daha sonra ne varmış? Webcam, dört çubuk, e, dört demir, bir redstone meşalesi. Mesela dört çubuk e, şuradan hemen. E, dört demir, Başka ne vardı lan? Ee, bir tane redstone meşalesi vardı. Evet, gördüğünüz gibi kamera bu şekilde. Kameranın duruşu bence çok güzel abi. Ee, böyle altta stand var ve tam böyle yamuk olarak size bakıyor. Benim çok, bu çok hoşuma gitti yani. Acayip gerçekçi olmuş abi. Mükemmel yapıyor adamlar. Ee, bir dokuzun getirdiği yine nacizane yeniliklerden biri. Aynı şekilde mikrofon yazmışım ama bu mikrofon değil, speaker gençler. Ben yanlış yazdım onu. İki çubuk ve e, bir müzik kutusuydu. Hemen şuradan iki e, çubuk, e, bir tane de müzik kutusundan e, yapalım. E, bunda oluşunda bir sıkıntı var gençler. Ben bunu video öncesinde de denedim. Hani e, kıvrılma şey değil bu, haberiniz olsun yani. Bildiğiniz bunda bir sorun var. Bunu yarım saat uğraştım anca oldu. Bu tepeden koyduğum, işte bir yerlerden koydum, olmuyor bir türlü bu. Bunu siz deneye deneye yaparsınız ama oluyor en sonunda. O hani onda bir şeyiniz olmasın sizin yani. Onun dışında koltuk e, en zorlarından biri. Bir e, şey tuzak kapısı. üç siyahlı bir tane end çubuğu. Mesela tuzak kapısını şuradan atalım. E, daha sonra üç tane siyah yün. E, hemen şuradan bir, iki, üç. Ve buradan end çubuğu diyerek chair yani e, hemen buradan gösterelim size. E, büyük ihtimal buraya gitti aynen. Şöyle koyalım. Buna oturuluyordu ama buna herhalde boş elle oturuyoruz abi. Aynen. Bu şekilde oturabiliyoruz. İçeride de oturabilirdik herhalde ya. Ben onu biraz sanki salladım gibi oldu ya aynen. Neyse inelim. Ee, daha sonra burada e, Silver Play button, ben bunu yazmamışım ama gerek yok şimdi yazmaya. Bir demir blok ve bir çerçeve abi. Ee, mantıklı, demir blok silver olarak düşünün. Ee, çerçeveyi de zaten siz şey yapın yani, hayal kurun. Neyse demir bloğu hemen şuradan alalım. Ee, at abi. Bir tane de çerçeve. Şöyle atalım ve gördüğünüz gibi silver play button. Ee, bir dakika, şunu nereye gitti? Heh, buradaymış. Evet, e, buraya doğru mesela koymayı deneyelim onu. Ee, bir dakika, nereye koyduk biz onu ya? Heh. Gördüğünüz gibi koyuluyor bu şekilde. Bu tarafa doğru koyabiliyoruz abi. O yüzden e, böyle bir sıkıntı var yani. Onu siz e, kendiniz ayarlarsanız bir şekilde. Ve ayrıca <clears throat> e, ben e, bunu nasıl yapacaksınız? Aşağıda tabii ki de bir kod vereceğim. Ha, gençler kusura bakmayın. Geçen e, videoda ben komutu vermeyi unuttum çünkü e, şu şekilde bir saniye e, hemen şey yazalım. Alt tire e, blok. Evet. E, şurada bir boşluk bırakmışım. Evet. E, vermeyi unuttum çünkü e, yediğim bir şeyden dolayı zehirlendim ben gençler. O yüzden e, Bayağı bir sıkıntı oldu. Ee, evet, şu şekilde bunu e, getirdik. Bunu bu şekilde yapıyorsunuz. Buna basarsanız bu yok olur abi, onu söyleyeyim. Buna basmayın. Bu hani öyle basıp da aktif edeceğiniz bir şeylerden değil. E, neyse işte yediğim bir şey dokunmuştu. O yüzden e, pek uğraşamadım yani, videoyu yüklenik bir haldeydi. Onu koyacaktım ben. Daha sonra ama e, tekrardan koydum onu, haberiniz olsun. E, yani yapmayı deneyecek olanlar için söylüyorum. Bir önceki videoya gidip e, o kodu alıp deneyebilirler yani, o stats olayını, istatistik olayını. O şekilde bir sonraki videolarda görüşmek üzere gençler. Ee, bu, bugünlük videomuz böyleydi. Kısa bir video oldu ama güzel bir video oldu cidden. Mesela e, işte tekrardan göstereyim. Girelim şuradan ev, ev abi. Böyle bir e, şeyden, internetten bir harita yükledim. Bu burada bir oda boşalttım ve buraya yaptım abi. Bu şekilde oturuyorsunuz abi. Ki buraya oturulmuyor nedense. Aynen, buraya oturulmuyor. Chair e, nerede abi? Heh, burada. Bunu mesela bir kıralım abi. Buraya bir tekrar koyalım. Evet, oturulmuyor buraya. Neyse, siz bunu bir şekilde yaparsınız ve e, çok güzel, cidden çok güzel ya. Bakar mısın şuraya? Bildiğiniz bilgisayar abi. Mouse. İşte hoparlör. Hoparlörün yukarısından da böyle şeyler çıkıyor hani. Müzik notaları çıkıyor. Bu efektler de çok güzel olmuş ve bu silver buton cidden çok e, hoş bir e, özellik desem şey yani, eklenti yani, onun gibi bir şey. Evet, e, siz de böyle e, Survival'a çok bağımlı biriyseniz hani böyle özel bir yer hazırlayıp kendinize öyle bir e, şey yapabilirsiniz gençler. Benim cidden çok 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 hoşuma gitti yani. O şekilde. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Aşağıya e, şey koydum. İşte e, o komutu koydum. E, ona e, şey yapıp siz de e, Command Block'tan girebilirsiniz gençler. E, bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.